Hepinize merhaba, Arda Otuk ben. Bugün bir logonun ederi nedir? Bundan bahsedeceğiz. Logolar, grafik tasarımın olmazsa olmazı, verilen ilk örnek bir grafik tasarımcı için yapacağın işler arasında. Firmaların mutlaka mutlaka ihtiyacı, bir fırın da olsa, koskoca bir holding şirketi de olsa, bakkal dükkanı da olsa, ne olursa olsun tepede bir tabelada ya da işte bir kartvizitte vesaire mutlaka olması gereken bir şey. Bir marka yapısının olmazsa olmazı, marka kimliğinin, görsel kimliğinin olmazsa olmazı logolar. Hep sorulur, hocam bir logoyu kaç liraya yapabiliriz? Hani yeni yeni öğrenen öğrenciler yavaş yavaş iş yapmaya başladıklarında insanlara logo için kaç para olur, kaç para yaparım diyebilmeleri için bunu hep sorarlar. Biraz bundan bahsedeceğim. Biraz da dünya markalarının kaç para harcadığından bahsedeceğim. Bakalım o koskoca markalar logoları için ne kadar bütçe ayırmışlar, ne kadar para harcamışlar. Mesela Enron markası. Mesela logosu, ünlü Enron markasının logosu otuz üç bin dolar karşılığında yapılmış. Bu logoyu yapan kişi Paul Rand'a, Paul Rand daha doğrusu A B C, I B M, U P S, Next ve Westinghouse gibi firmaların logolarını da tasarlamış. Glasgow firması mesela çok enteresan, doksan beş bin dolar vermiş iki bin on dört firma, yılında kendi spor etkinliği logosu için. Next firması, Steve Jobs'un bir firması Next firması bin dokuz yüz seksen altı yılında logosu için yüz bin dolar harcamış. Londra iki bin on iki olimpiyatları altı yüz yirmi beş bin dolar karşılığında yapılmış. Pepsi, Pepsi firmasının logosu tahmin edin, yok değil, değil, bir milyon dolar, bir milyon dolar karşılığında yapılmış. B B C'nin logosu, ünlü İngiliz televizyonu, bir milyon sekiz yüz bin dolar karşılığında yapılmış. Ee, B P, ünlü B P benzin istasyonları, petrol şirketi logosu, bunu tahmin edebileceğinizi pek zannetmiyorum. Bunun fiyatını biraz sonra söyleyeceğim. Tamam mı? Bunun ne kadar olduğunu biraz sonra söyleyeceğim. Birkaç firma daha var elimde. Google var, Microsoft var, Coca-Cola var, Twitter var, Nike var. Bunlarla ilgili fiyatları söylemeden önce hemen size bir iki bir şey göstermek istiyorum. Arçelik, bizim yerli markalarımızdan Arçelik yıllar öncesinde logosunu değişikliğe götürdü. Ve bugün bildiğimiz o klasik robotla beraber Arçelik, Arçelik bu logoya döndü. Ve dönüş macerasında da tabii ki belli bir bütçe ayrıldı. Bu net bir şekilde hiçbir zaman söylenmese de iki milyon dolara, hatta dört milyon dolar karşılığında yaptırıldığına dair bazı rivayetler ortaya atıldı. Tabi bu bilgilerin bazıları çok ortada değil, bazıları bütçede direkt olarak yazıyor tabii ki. Yine araştırılabilir. Ama şöyle baktığımız zaman Emre'den de rica edeyim, Arçelik'in bir eski logosunu bir de yeni logosunu karşımıza getirsin ve asıl sorumuza cevap arayalım. Yani iki milyon dolar eden logo nedir? Bu logonun nesi iki milyon dolar eder? Burası biraz önemli. Burası çok önemli aslına bakarsanız. Şöyle ki bir logo dediğimiz zaman aslında evet şekil olarak bir firmayı ifade eden ve insanların o firmanın ismini okumasını sağlayan bir görsel aslında. Bir görsel imge aslında. Tipografik logolar var. Sadece yazılardan oluşan logolar ya da amblem logoları var. Yanında sağında üstünde bir amblemin, bir sembolün olduğu logolar var. Farklı farklı tipler var. Küçük kısaltma şeklinde olan logolar var vesaire vesaire. Ama baktığınız zaman aslında amaç bir logodan ziyade o logonun görsel olarak insanlara verdiği mesajdır. Şöyle anlatabilirim bunu. Gözümüzle gördüğümüz her şey beynimize bir mesaj iletir. Bunlarla ilgili ayrı ayrı zaten konuşacağız yeri geldiği zaman. Ve bunlar tecrübelere dönüşür. Bu tecrübeler zamanla yeni algılanan mesajları tanımlamak için kullanılır. Diyelim ki bu benim ilk videom olsun. İlk defa YouTube'da bir video çekiyorum. Siz de beni ilk defa izliyorsunuz. Aynı konuları anlatıyorum fakat benim üzerimde beyaz bir atlet var. Sadece. Ee, işte ne bileyim elimde bir sigara var. Onu tüttürüyorum. O sırada anlatıyorum size ya şöyledir, böyledir, bilmem ne diye. Beni gördüğünüz anda, ben kendi sınıfta bu örneği veririm. Yani sınıfa bir anda üzerime atletle girersem diye başlarım. Beni gördüğünüz anda aklınızda, beyninizde benimle alakalı bir puanlama oluşur. İster istemez olur bu. Bilinçaltınız yapar bunu. Bunu yapmasının yolu da önceki geçmişteki tecrübelerdir. Yani beni böyle bir kıyafette, o bahsettiğim şekilde atletli bir şekilde gördüğünüz zaman şunu diyebilirsiniz. Ya bu adam nasıl bir, nesi eğitimci bunun, nasıl böyle bir tip olabilir ki? Yani böyle mi çıkılır televizyona? Demek ki ciddiyetsiz bir adam. Demek ki işine önem vermeyen bir adam. Atıyorum tamamen kafadan. Bunları bilinçli bir şekilde söylemezsiniz bakın. Bunları bilinçaltınız biriktirir ve o insana karşı olan davranışlarınız da sizi etkiler. Firmaların, markaların da en çok yapmak istedikleri şey görsel olarak, yani vitrinsel olarak, bu logo ile olabilir ya da başka şeylerle, görsel materyallerle, malzemelerle olabilir. Görsel olarak sizleri etkilemek ve iyi, kaliteli, güvenilir algısını size hissettirebilmektir. Bunun için de daha önceki tecrübelerinizde bu algıya sebebiyet verebilecek şeyleri görsel imgeler olarak kullanmak isterler.
Bu anlattığım belki de yarım dönemlik bir üniversite dersinin bir cümlelik özeti oldu. O yüzden çok fazla tartışmaya açık kısmı da olabilir. Ama genel olarak budur. Bu yüzden de bir logoya baktığınız zaman, bir logo incelediğiniz zaman bu şekilde bakmalısınız. Arçelik'in eski logosu ile yeni logosunu şöyle bir bakalım. Eski logosunun yeni logoya göre ne kadar köşeli, ne kadar sert olduğunu görebilirsiniz. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum bu logoyu. Belki sizlerden hatırlamayanınız vardır. Böyle kamyonların üzerinden geçerdi böyle, yanımızdan geçerdi. Ben korkardım. Böyle bir köşeli bir şey. Yani şimdi şimdi birazcık ona kafa yoruyorum tabii ki. Mesleğim bununla alakalı olduktan sonra. Ve bakın mesela birkaç karakteristik özelliğine bakalım. Sert köşeleri var. Arçelik yazısı büyük şekilde yazıyor. Büyük harflerle yazıyor. Yine üzerindeki işaret böyle bir E işareti gibi ama işte köşeli bir şekilde yapılmış. Alttaki kırmızı, o zamanki hikayesini bilmiyorum ama muhtemelen Türkiye ile alakalı. Türk bayrağının kırmızısından yola çıkarak bir kırmızı olmuş olabilir. Yeni nedeninin öyle olduğunu biliyorum. Ve böyle bir logo var ortada. Yeni logoya bakalım. Aradaki farkları şöyle bir süzelim. Mesela eski logoda büyük harflerle yazan Arçelik yeni logoda küçük harflerle yazıyor. Size şöyle bir soru sorayım. Bir arkadaşınızdan bir mesaj geldi. Ne yaptın sen? Ya da ne yaptın? Sadece ne yaptın diye bir mesaj geldi ama büyük harflerle geldi. Ne anlarsınız? Ne yaptın sen ya? Sen ne yaptığının farkında mısın? Büyük harf her zaman bir kızgınlık, sinir ifadesi olarak görülür. Öyledir değildir o farklı konu ama bizdeki karşılığı hep öyledir. Chatleşirken eskiden ya da işte yazarken hep ya sen deli misin, kendini ne zannediyorsun, bunları büyük harflerle yazarız. Bu yüzden işini kaybeden insanlar vardır, biliyor musunuz? Ben birine tanık oldum. Yani e, bağlı olduğu firmaya biraz hafif sinirli bir şekilde biz size bunu daha önce göndermiştik şeklinde bir maili büyük harflerle yazdığı için daha sonraki nedenlerle birlikte işinde olan tanıdığım biri var. Dolayısıyla verdiği mesajlardan bir tanesi sinirlilik ve var olma ihtiyacı. Halbuki ne kadar mütevazı, ne kadar yumuşak bir şekilde sizinle iletişim kuruyorsa karşı taraf, sizde de o kadar o kişinin ya da o kurumun kendine özgüveni olduğu hissiyatı uyanır. Bu gayet normal bir şeydir, içgüdüsel bir şeydir. İçgüdüselden ziyade tecrübelerle ortaya çıkmış algısal bir şeydir. Ve yeni logoda mesela Arçelik'in iddiası, iddiası değil de hani marka danışmanları bu şekilde görüyorlar. Markayı yapanlar da bu şekilde, logoyu yapanlar da bu şekilde görmüş. Artık müşterileriyle daha küçük harflerle konuşuyor diyorlar Arçelik dediler zamanında, yani bu logoyu değiştirirken. Artık kendinden daha emin olduğu yerde bağırma ihtiyacı duymayan, sinirlenme ihtiyacı duymayan, hani eskisine nazaran söylüyorum. Ve bakın hafif italik mesela fontlar. Standart bir font değil bu. Arçelik için özel olarak yapılmış olan bir font. Ve hafif biraz yatay, yani o mütevazılığı aslında simgeliyor. Ve sol taraftaki aslında bu elastik şekil Aslında daha önceden çok köşegen olan, sert olan çelik maddesini artık estetik yapabildiklerini, çeliği bükebildiklerini gösteriyor. İşte o Arçelik'in o tasarım klimaları falan vardı. Mesela şık, yumuşak geçişlerde o bildiğimiz lök diye olan klimalar değil de böyle renkli, geçişli, yumuşak kenarlı klimalar geldi aklıma birden şimdi bunu söyleyince. Bir nevi aslında kullanıcı nezdindeki algısını değiştirmek için böyle bir logo değişikliği yapılıyor. Bunun daha bilir kişileri ya da bu konuda aktif olan kişilerin farklı yorumları tabii ki olabilir. Bunları açıyorum her zaman. E, ama bilinen hikaye genel olarak kısaca bu. Aslında iki milyon dolar verilen şey bu logonun kendisi değil. Tabii ki bu logonun içi. Ben sınıfta yaptırıyorum bunu bildiğin. Çiziyor, bir çizebiliyoruz bunu yani. Yarım saat falan sürüyor bütün sınıfın yapması. iki milyon dolar eden buradaki şekil değil. iki milyon dolar eden bu şeklin karşılığında müşterinin zihninde oluşan yeni algıdır arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da bir logoyu fiyatlandırmak son derece zordur. Yani nereden bileceksin? Mesela Nike ile alakalı bir e, hikaye anlatayım size. Nike'ın logo hikayesini birazcık değineyim. Onda logosunu Emre koyar herhalde ekrana diye düşünüyorum. Mesela Nike firması bir swoosh diye bir işarettir aslında o. Şu kadar bir şeydir. Altında Nike yazıyor, sonra yazmadı, değiştir ama geneli odur. E, firmanın kurucusu Phil Knight bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaymış. Caroline Davidson isimli bir lise öğrencisi, meslek lisesi grafik öğrencisi ne bu logoyu yaptırıyor. Öğrenci de o swoosh imgesine benzer ilk hali araştırabilirsiniz. Bir şey çiziyor, bir Nike yazıyor. Sahibi Knight da diyor ki aşık olmadım ama belki zamanla alışırım diyerek tamam demiş logoya ve logoya ne kadar ödemiş sizce? otuz beş dolar ödemiş. Çünkü o zaman Nike, Nike değil yani sadece bir ayakkabı firması. Dolayısıyla otuz beş dolara bir lise öğrencisine bunu yaptırmış. Sonrasında e, aradan zamanla tabii bazı ufak değişiklikler olsa da e, bugünkü şeyine tekrar gelmiş ve aslında koskoca Nike'ın logosu otuz beş dolara yapılmış. Aklınızdaki soruyu cevaplayayım bilmeyenler için. Bu lise öğrencisinde de tahmini olarak piyasa değeri o zamanlar altı yüz bin dolar eden beş yüz tane altı yüz tane şirket hissesi hediye ediliyor kendisine. Nike belli bir noktaya geldikten sonra. Yani bugün üç beş liraya yaptığınız bir logo yarın milyon dolarlık bir değere de sahip olabilir. O yüzden bir kişiye logo yaptığınızda genelde bunun işte bazı dernekler tarafından belirlenmiş ortak fiyatları var. İşte üç bin lira gibi, beş bin lira gibi, sekiz bin lira gibi fiyatları var. E, ama en nihayetinde firmanın gidişatı ve üzerine katacağı değer, o katma değer belirleyecektir. O firma ile beraber logonun ederini, değerini. Biraz önce sizlere okudum işte birçok markayı. En son ne kalmıştı hatırlarsanız? B P. B P'nin logosu iki bin sekizde bu logo değişimi için iki yüz on bir milyon dolar ödenmiş. Ama tabii ki bu yine logonun sadece çizim maliyeti değil, firmanın yeni bir algı için harcadığı para. Çok büyük paralar tabii ki bunlar.
Yani B P'nin logosu da bir grafik programında rahatlıkla birkaç dakika içerisinde çizilebilir bir logo. B P için yapılmış. Peki bir de işin diğer tarafı var. Ben size söyleyebileceğim. Mesela bunlara biraz daha şaşırabilirsiniz. Şunu söyleyebilirsiniz değil mi? Mesela işte B P'nin logosu iki yüz on bir milyon dolara yapıldıysa mesela Microsoft'un logosu ne kadara yapılmıştır diye sorabilirsiniz. Gayet haklısınız. Hemen cevap veriyorum. sıfır dolar. iki bin on ikide güncellenen logo için şirketin kendi departmanı çalışmış ve bir logo oluşturmuş ve kabul görmüş. Yine Google'dan bahsedeyim. Google'ın logosu sizce ne kadar? Tahmin edebilir misiniz? Söylüyorum. sıfır dolar. Ünlü gökkuşağı logosundan bahsediyorum bu arada ben. E, yıllar içerisinde birkaç sefer değişimden geçmiş ama orijinal tasarım Google'ın kurucularından Sergey Brin tarafından ücretsiz bir grafik yazılımı olan GIMP programı tarafından yapılmış bir logo diyor. Bir başka örnek size Coca-Cola. Ne kadar sizce? sıfır dolar. Dünyanın en iyi logolarının, en iyi bilinen markalarından biri olan Coca-Cola nasıl yapmış? Şirketin kurucularından aynı zamanda muhasebecisi olan Frank M. Robinson tarafından bin sekiz yüz seksen altı yılında tasarlanmış. Aslında firmanın internet sitesinde bu bilgi var. Coca-Cola'nın isminin aslında Coca-Cola, yani koka yaprağından, Coca-Cola'nın da özütünde olan koka yapraklarının K'si oradaki ilk C olması gereken, fakat K C diye değil de C C durması daha mantıklı demişler ve Coca-Cola, yani ilk K'yi de C ile yazmayı düşünmüşler ve bu şekilde yapmışlar. Twitter'ın logosu arkadaşlar on beş dolara yapılmış. İlk kuş logosunu iStock Photo isimli online fotoğraf sitesinden almışlar. Ee, onun, yani bir stok fotoğrafçı, bir stok tasarımcı aslında bu logonun parasını almış. E, muhtemelen e, ha, bu arada bu satıştan düşen payın altı dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu logoyu yapan kişiye denmiş. Nike bahsetmiştim zaten, sonrasını söylemiştim. Yani yüz milyonlarca dolarlar, on milyonlarca dolarlar, bir milyon dolar, beş yüz bin dolar ve sıfır dolar. O yüzden bir logonun fiyatını belirlemek o kadar da kolay değil. Kendinize bir şey belirleyeceksiniz. Ben bir logoyu üç bin lira yaparım diyebilirsiniz. Tecrübenize göre beş bin lira yaparım, on bin lira yaparım diyebilirsiniz. Ama bir logo yapmanın tabii ki süreçleri var. Yani logonun bütün çizimlerini, bütün espas ayarlarını, bütün font bilgilerini, kurumsal bilgilerini yazmanız, yan yana oturtmanız, bununla ilgili hatta bir tanıtım, kurumsal kimlik broşürü yapmanız gerekebilir. Öyle on bin lira falan isterseniz öyle ben çizdim bıraktığımda olmayabilir. Olabilir de sizin tecrübenizi ve karşı tarafa yine kendinizle alakalı ne algılattığınıza bağlı. İnsanlar size bakıp da bu kişinin logosu on bin dolar eder, on bin lira eder derse o zaman logo o kadar değer eder. Bu arada on bin lira falan diyorum. on bin lira dediğiniz zaten bin dolar bile değil.
Oh, neyse. Dolayısıyla fiyat belirlemek bu denli zor. Birçok firma farklı farklı şeyler yapmış. Siz de grafik tasarım mesleğini yapacaksanız logo mutlaka yapıyor olacaksınız. Ama bilin ki işin ederini yakalamak o kadar da kolay değil. Yeri geldiği zaman işin gerçek ederi logosunu yaptığınız markanın geleceğiyle ve insanların hakkındaki algısıyla da doğru orantılı olabiliyor. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.